Merhaba, benim adım İbrahim. Bugün Ramazan Bayramı. Yani şeker bayramı. Sen Ramazan bayramını seviyor musun? <gasps> Telefonum çalıyor. Ah, kuzenim Kaan Asaf beni arıyor. Alo, efendim Kaan. Şey, bir dakika. Hı hı, iyiyim. Senin de bayramın kutlu olsun Kaan.
<laughs> Tam da zamanında gelmişim. Bayram şekerleri burada. <laughs> Hepsi benim olacak. <laughs> Ay. Ah. Ah, bu da ne böyle? Bu şekilde alamayacağım. Yardım çağırmalıyım. Süper. Ne duruyorsunuz? Hadi şekerleri alın. Hadi bir an önce şekerleri alın.
Hmm, tamam tamam, yeni bisikletinle gezmeyi unutma. Ha, burada neler oluyor? Kaan, ben seni sonra arayacağım.
Hiçbir şey olmuyor. <laughs>
Hey, durun durun. Ha, olamaz. Bütün bayram şekerlerini çalmışlar.
O sesler de ne? Ne oldu burada?
Romeo bütün bayram şekerlerini çaldı. Ben şimdi ne yapacağım?
Merak etme İbrahim, biz şimdi onları yakalarız. Evet evet, şimdi gidiyoruz. Hadi arabalara. Hadi gidelim.
Hadi sen de benimle gel. Gidip bayram şekerlerini geri alalım.
Evet, onu görüyorum. Şimdi alıp fırlatıyorum.
Yakaladım seni. İbrahim, şekerleri al.
Baykuş kız süpersin. Hadi şekerleri alalım. İşte bu baykuş kız. Hadi gidip diğerlerinden şekerlerimizi alalım.
Geliyorum. <laughs> İşte bu. Oo, kertenkele çocuk. Burada ne yapıyorsun? Dinozorlar buraya doğru geliyor. Bak ben slime tuzağı yapıyorum. Hadi gidip saklanalım. Evet, kesinlikle saklanmamız lazım. Burası süper. Bizi göremez. Evet evet, hadi saklanalım. İşte bu tuzak işe yaradı. <laughs> Şekerleri geri ver. Beni de bekle.
Demek diğer dinozoru da yakaladınız. Hadi şekerleri alalım.
Bayram şekerlerini çalmamalıydın dinozor.
Ama şekerlerin hepsi bu kadar değil. Hadi gidip diğerlerini de yakalayalım.
Hadi gidelim.
Evet, Romeo buraya doğru geliyor. Şimdi ona güzel bir tuzak hazırlayacağım. Romeo geliyor. Hızlı olmam lazım. Hadi hadi tuzağa devam edelim. Ve şimdi de top havuzuna bir rampa yapacağım. İşte hazır. Geliyorlar.
Hmm, burada park yeri işareti var. Ben devam edeceğim. Aa, burada da inşaat var. Benim devam etmem lazım. Ve işte yeni yol burada.
Oo, bu süper. Aa, ay, neler oluyor? Aa, bu da neydi böyle?
<laughs> Yaşasın, yakaladık onları.
İşte bu, yakaladık sizleri. <laughs> Sonunda. Evet, şekerleri geri alalım. Aa, nefret ediyorum.
Evet, hadi şekerlerimizi geri alalım. Yaşasın, bayram şekerlerini geri aldık. Hadi Romeo kurtulmadan gidelim bir an önce.
Beni de bekle. Hey, ben de varım. Ve ben de. Aa, benim şekerlerim.
Yaşasın, bayram şekerlerimizin hepsi burada. Hadi çocuklar, afiyet olsun. İşte buyurun.
Teşekkürler İbrahim. İyi bayramlar. Hmm. Yaşasın şeker bayramı. Oo, bayılırım şekere.
Hmm, ben de şekeri çok seviyorum. Peki sen şeker bayramını seviyor musun? Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videomda görüşürüz.